Merhaba arkadaşlar. Yeniden yeni nesil sorular üzerinden konu tekrarına başlıyoruz. Konumuz genel dörtgenler. İlk sorumuz 3, 4, 5 yayınlarından. Gergin bir lastik zemin ile 70 derece ve 80 derecelik açılar oluşturan direklere şekil 1'de gibi bağlanıyor. Lastiğe bir ağırlık takıldığında şekil 2, lastik yukarı çekildiğinde şekil 3 oluşmaktadır. X ve Y arasındaki farkı soruyor arkadaşlar bize. Hemen bakalım. Şimdi aynı şekilden bahsediyoruz. Direkler arasındaki açı 70 derece. Burası da 80 derece verilmiş. Diyoruz ki açıortaylar arasında kalanlar AA, buraya da BB dersek. Burada dörtgenin iç açılarının toplamının 180 derece, 360 derece olduğunu biliyoruz. Yani 2A artı 2B artı 150 derece eşittir 360. Bu durumda 150'yi karşıya attık. 2 artı 2B 210, A artı B 105 derece. Yani buradan X'i 105 derece olarak bulduk. Bu ilk adımımız. Şimdi üçüncü şekle bakıyorum. Üçüncü şekilde de gerilerek dış açıların görüyorsunuz. Dış açıların açıortayları verilmiş. DD diyelim, CC diyelim. Burası 70 dereceydi. Bunun dış açısı 110 derece. Burası 80 dereceydi. Dış açısı 100 derece. Arkadaşlar dörtgenin dış açıları toplamı da 360 değil mi? Bütün çokgenlerin dış açılarının 360 olduğu gibi. Dolayısıyla 2C artı 2D artı 110 artı 100 eşittir 360. Bu durumda 2C artı 2D eşittir 150. C artı D 75 derece. C ile D'nin toplamı 75 ise burası, pardon arkadaşlar, evet şimdi C artı D 75 ise burası da kaç derece oldu? Çok özür dilerim, biraz önce şurası 75 olmalıydı. Burası da 105 derece oldu. Bize bu ikisinin farkını soruyordu arkadaşlar. Biraz önce yanlış yazmışım. Burası 75 olmalıydı. 105 eksi 75'ten cevabımız 30 derece olarak bulundu diyoruz arkadaşlar. Güzel. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzda. Matematik yayınımız bu sefer orijinal matematikten, orijinal geometriden. Matematik dersinde bir etkinlik yapılıyor ve etkinlik sonunda öğrencilere aşağıdaki soru soruluyor.
Arkadaşlar şekil çizmemiz gerekiyor burada. Ve bunun için şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın demiş ki AB ile AD'nin dik olduğu bir iki tane doğru çizeceğim ve buradaki ortak harf A değil mi? O zaman A açısı dik olacaktır. Şöyle çiziyorum. Dikkat edin şöyle. Şöyle çizdim. Ve buraya A açısı diyorum ki burası 90 derece olmalıymış. Buraya B diyelim. Buraya da D diyelim. Sonra bakınız lütfen BC ile CD dik olmalıymış. Ortak olan harf hangisi? C mi? O zaman burada bakıyoruz AB ile AD'ydi. Şunu D olarak düzeltiyorum arkadaşlar. Yanlış yazmışım. Şurada bir tane de C noktası belirliyorum. Şöyle. Ve burada da demiş ki ortak olan harf C idi. C 90 derece olmalı. Gördük mü? Güzel. Ve A, B, C, D dörtgenimizi oluşturduk. Demiş ki A, BE ile CD eşit olacak şekilde AD'nin üzerinde bir E noktası. AD'nin üzerinde bir E noktası belirleyelim şöyle. Ve dikkat edin BE ile yani şu uzunluk ile DC uzunluğu birbirine eşit olacakmış. Evet, şeklimizi tasarladık. Şimdi AE uzunluğuna 6, ED uzunluğuna 4 diyorum. Ve ben diyorum ki şu uzunluğa x, bu uzunluğa da x diyelim. Gelin bakalım bize neyi soruyor? BC uzunluğunu. Gelin BC uzunluğuna da y diyelim. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şunu şöyle B ile D'yi birleştiriyorum. Bakın lütfen. B ile D'yi birleştirdim. Şimdi diyorum ki burada x'in karesinden 6'nın karesini çıkartırsam şu BA uzunluğunu bulurum. X'in karesi eksi 36. Doğru mu? Evet. Şimdi burada ABD üçgeninde Pisagor yaparak bakın BD uzunluğunu bulacağım. BD uzunluğunun karesi eşittir. Pisagor yapıyorum. AB'nin karesi artı AD'nin karesi. AB'nin karesi kök içinde x kare eksi 36'nın karesi artı 10'un karesi 100 eşittir. Aynı BD uzunluğu y kare artı x kare değil midir? Evet. Y kare artı x kare. İşlemimizi yapalım. X kare eksi 36 artı 100 eşittir. X kare artı y kare olacaktır. X kareler gitti. 100'den 36'yı çıkarttım. 64 eşittir y kare. Y buradan 8 birim olarak çıktı diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Evet, gelsin bir sonraki sorumuz. Acil yayınlarından geliyor sorumuz şu şekilde. Hacer, şekildeki üçgen kartonun her bir köşesinden ikiz kenarları 1 santim olan 3 tane ikizkenar üçgen parça kesmiştir. Bu ikizkenar üçgen parçaların ikiz kenarları dışındaki üçüncü kenarları A, B ve C santimetredir. Hacer kestiği parçaları biri diğerinin üstüne gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde yan yana dizerek bir dörtgen yaptığına göre bu dörtgenin çevre uzunluğunu soruyor bize. Bakın arkadaşlar, olayın püf noktası ne? Şuraya alfa diyelim. Bu açıya beta diyelim. Bu açıya teta diyelim. Şimdi alfa artı beta artı teta kaç derecedir arkadaşlar? Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 180'dir. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu parçayı bakın lütfen, bu parçayı kestim, aldım. Hemen yanına bunun monte edeceğim. Şöyle bir birimlik kenarları ortak olacak şekilde. <coughs> Şu açı beta. Bu uzunluk 1. Sonra geldim bunu buraya monte ediyorum. Hemen geldim bunu buraya monte ediyorum. İşte şu oldu. Bir birimlik kısımları eşit olacak şekilde. Burası da alfa açısı mı oldu? Bakın lütfen, bizim dörtgenimiz oluştu bile. Kırmızıyla üstünden geçiyorum. Bakın. İşte oluşturmak istediğim dörtgen tam olarak buydu. Burası zaten C idi. Burası zaten A idi. İşte bu dörtgenin çevresi. A artı B artı C. C artı bir birim burada, bir birim burada artı 2. Neredeymiş cevap? Ceyhan'daymış diyoruz arkadaşlar. Problem var mı? Yok. Güzel. Gelsin yeni sorumuz. Yeni sorumuz Bilgi Sarmal'dan. Tavandan 10 metrelik bir iple sarkıtılan toptan eşit uzaklıkta bulunan platformların üzerine çıkan öğrenciler topu 3 metre yükseklikte yakalayıp yine 3 metre yükseklikte birbirine atarak oyun oynuyorlar. İpin uzunluğu kaçmış? 10'muş. 10'muş. Ve dikkat edin, bunun yerden uzunluğu veya uzaklığı 3 birimmiş. Harika. Topun yatayda aldığı yol 12 metre. Arkadaşlar şurası tam olarak şurası 12 metre.
Bu uzunluklar eşit olduğu için biz dakiyi biliyoruz değil mi? İkizkenar üçgende bu kenar ortaydır, diktir ve açıortaydır. Çok önemli değil açıortay oldu ama olsun. Şimdi bakın buranın tamamı 12'ymiş. O zaman buralar 6 6 mı? 6 8 10 üçgeni. Burası 8. Buradan aşağısı kaçtı acaba şurası? Burada yazıyor zaten 3'tü. 8 buradan. 3 de buradan. O zaman tavan ile yer arasındaki mesafe 11 birimdir diyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Yok. Harika. Yeni sorumuz gelsin. Yeni sorumuz full yayınlarından. Birim karelerden oluşan ve her birim karenin alanının 1 kilometre kare olduğu diyor. Her biri 1 kilometre kare ise o zaman her birimi 1 kilometre kadardır. Şu birimlerin her birimi 1 kilometredir diyoruz. Tamam. A, B, C ve D köylerinin konumları şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre A, B, C ve D köylerinin oluşturduğu dörtgensel bölgenin çevresi. Arkadaşlar bakın lütfen. Hemen sayıyoruz. Bakın. Şurası 3 birim. Şurası 4 birim. 3, 4 ise bu uzunluk kaçtır? 5'tir. Şu uzunluğu sayıyorum. Bakıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şurası da 5 birim. Şurası 5, 12. Denenenen. İşte burası 13. Harika. Şimdi diğeri gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Burası 8 birim. Burası da 15 birim. 8 birim bura, 15 birim bura. 8, 15, 17 üçgeni. Arkadaşlar burayı da sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim de burası. 7, 13 daha 20, 37, 5 daha 42. Cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Yok. Evet, gelsin son sorumuz Karekök yayınlarından. Şimdi köşeleri A, B, C, D noktaları olan dörtgen şeklindeki bir bahçenin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek dörtgen şeklinde bir yürüyüş parkuru yapılmıştır. Şimdi arkadaşlar bir hatırlatma yapmak isterim. Şu hatırlatmadan sonra hop hepsi hallolmuş olacak. Şimdi diyorum ki eğer köşegenler çizilmiş olursa ve bu dörtgenin orta noktalarını birleştirirsek, işte bu orta noktalarının birleştirilmesiyle oluşan K, L, M, N dörtgeni bir paralel kenardır. Ve şu uzunluğa A dersem işte bu uzunluk 2A kadardır. Ve zaten paralel kenar olduğu için buranın da A olduğunu biliriz. Değil mi? Ben diyorum ki şimdi de şuraya B uzunluğu dersek en uzun olanı bakın benzerlikten değil mi? Bir katta B geliyorsa iki katta burası 2B'dir. İşte bu uzunlukta B kadardır. İçeride oluşan paralel kenarın çevresi 2A artı 2B ve bize verilen köşegenlerin uzunlukları da 2A artı 2B. Dolayısıyla ben şu uzunluğu çizdiğimde A ile C arası 4800 birim ve D ile B arasını çizdiğimizde 2900 birim. Buradan da elde ettiğimiz bakın içeride oluşan paralel kenarın çevresi yani 2A artı 2B köşegenlerin toplamına mı eşit? Burada da köşegenlerin toplamı 4800 artı 2900 değil mi? İşte bu yürüyüş parkurunun toplamı da bu ikisinin toplamına eşittir ki cevabımız 7700 metre olacaktır diyoruz. Cevabımız Bursa oldu. Güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz ki sorular aslında bildiğiniz klasik sorular. Mutlaka yeni böyle daha farklı düşünmeniz gereken sorular çıkacaktır. Fakat farklı düşünmeniz gereken sorunun geometri kısmı bildiğiniz geometriden başka hiçbir şey olamaz. Sadece yorum yapmayınızı geliştirmek için bol miktarda yeni nesil sorular üzerinde çalışmanız gerekiyor. Arkadaşlar konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.